Ben kimseye pabuç bırakır mıyım ha mösyö? Hani şairin geç bunları anam babam, geç bunları dediği, yorgancının karısının dilinde sakız, fırıncının sabah düşü olsam ne yazar? <laughs> Güler geçerim. Kimse bir üçgenin üçüncü kenarı olacak kadar çirkin değildir. Yeni bir elbise aldım, <laughs> görsen için gider. Pertekisin makası değmiş sanırsın. Balıklar kuşlarla oynaşırken kan kırmızı güle dönüyorum, huyum kurusun. Dedi mi, demiş mi, diyecek miymiş? Yaptı mı, yapmış mı, yapacak mıymış? Kırılmış saatinin yelkovanı, akrebe takılıp duruyor dili kuru matmazelin. Buruşmuş dudaklarıyla bekliyor pusuda. Size cilve yapacakmış. <laughs> Ne güldüm ha! Buz gibi dondurmanın üstüne irmik helvası, tahin, fıstık. Mualla bakışlarıyla der gibi. Sen pek bir güzelleştin. Olsun o kadarcık yahu. <laughs> Kara kedi o. Öyle diyorsa öyledir. Kumlara ayak izi de bırakılmıyor biliyor musun Monsieur? İğne atsan kuma düşmez. Ne vakit bir bardak çay istesem mualla pat masada. Tekin değil bu kara. Okumayı sökmüş gibi kitabın ta içine içine sokuluyor. Yakında şiirde yazar bu, demedi deme. Temmuz işte. Ben denizin dalgasını kaçırır mıyım amösyo? Hani şairin bilirim ben yaptığımı dediği. İçin mi kurudu deseler, kalbin mi yoruldu deseler. Güler geçerim. Kimse aşksız ömür geçirecek kadar şaşkın değildir.